Şirketler ama genel olarak sizin C V e, profilinizi LinkedIn gibi sosyal medya hesaplarınızdan okudukları için e, başvurularda genelde bir sayfa, bir sayfayı geçmeyen bir özgeçmişle e, başvurmanızı bekliyorlar. Çoğunlukla zaten insan önüne düşmüyor e, bu e, özgeçmişler. Genel olarak e, işin tanımlamasıyla sizdeki keywordleri karşılaştıran otomatik programlar var. Bunlardan geçerse ancak biri tarafından incelemeye alınıyor. E, buna dikkat ederek bir C V oluşturmakta fayda var. Yaptığınız işe bağlı olarak
Hocam bir şey sorayım ben bu C V ile alakalı. Ee, belki sizin anlatacağınız konularda da vardır da geçen e, LinkedIn'de bazı İ K'cılar bu konuyla alakalı bir şey paylaşıyor. Bu C V'leri artık direkt birebir de insanlar incelemiyor da bir program üzerinden eliyorlar falan gibi bir şey söylediler. C V'lerinizin bu programa göre hazır olması, uyumlu olması, yoksa orada direktmen elenirsiniz gibi bir şeyler söylediler de bunun doğruluk payı var mı yoksa?
Evet. Doğru doğru. Şu an Avrupa'da yüzde seksen oranında A C T denilen bir sistem kullanılıyor. A C T e, iş ilanının e, o description'la sizin C V'nizi eşleştirip oradaki keyword'leri okuyor. Okuyabilmesi için mesela sizin C V'nizin bir resim formatı olmaması lazım çoğunlukla. Yani çünkü çoğu A C T programı çok gelişmiş değil. E, en başarılı okudukları dosya formatı mesela Word e, dosyası veya P D F'leri de şu an çoğu okuyor. Farklı farklı A C T sistemleri var. E, ama evet, böyle bir ön elemeden geçiyor C V'ler. Bu C V'ler buraya takılmıyorsa ancak H R'ın önüne düşüyor. E, o yüzden C V hazırlama konusuna da ayrıca bir değinmek lazım. Yani şu an biz burada mülakatları ele alınca, ele alacağız ama e, artık işe başvurma noktasına gelen bir arkadaşın oturup C V konusunda ciddi çalışması gerekiyor. E, C V meselesi benim üç, yaklaşık üç ayımı aldı diyebilirim. Yani Avrupa'ya e, adapte etme, bu A C T'lerden geçen, yani insanların önüne düşecek bir şekilde bir C V hazırlama üç ayımı aldı diyebilirim.
Anahtar kelime gibi bir şey var mı hocam orada? Ee, o C V'lerde öne çıkmak için o programlarda.
Evet, var tabii ki. İşte o anahtar kelimeleri içermeniz gerekiyor ki hani e, o iş tanımıyla uyuşuklu, uyuş, e, uyum göstersin ve programdan geçebilsin.
Var değil mi? Yani bu konu önemli o zaman yani gerçekten mesela binlerce kişi, çünkü bu H R'lar bir tek sadece bir kişiye bir alana bakmıyorlar. Bir sürü çeşitli alandan C V topluyorlar. Ellerinde belki binlerce C V var. Ee, bunların kullandığı programa uyumlu bir C V hazırlamak önemli öyleyse yani.
Evet, bizzat benim kendi tecrübem de var.
C V'leri.
İki farklı C V ile e, bir aynı şirketten geri dönüş alma almama meselesi. E, yani C V'nizin içeriği ve yani formatı çok önemli.
Hmm.
E, orada iş tecrübesini yazdığınız şekil. E, şunu fark ediyorsunuz hatta bazı, e, başvuru sayfalarında, e, C V'nizden otomatik başvuru seçeneği çıkıyor. C V'nizi oraya ekliyorsunuz. O içindeki bilgileri okuyup ilgili alanları dolduruyor. E, böyle bir şeyle karşılaştığınızda eğer ilgili alanları otomatik olarak düzgün doldurabiliyorsa, e, en azından formatınız doğru demektir. Aksi takdirde dolduramıyor, hatalar çıkıyor. Siz onları düzeltmekle uğraşıyorsunuz. Bu şu anlama geliyor. A C T'den de çok başarılı bir şekilde C V'niz geçmiyor demektir. E, C V meselesi,
Bu H R'lar ücretli C V hazırlıyorlardı falan. Önemli demek ki yani dedikleri kadar var yani öyleyse bu konuya ciddi önem vermek lazım.
ya A C T de bir mesele.
C V'lerimiz ona göre bir
Evet. E, C V'de yani, e, kendinizi nasıl ifade ettiğiniz de çok önemli. E, evet, yani senelerce tecrübeniz olabilir ama bu tecrübenizi sadece şurada çalıştım, yani bazı C V'ler görüyorsunuz mesela, e, projelerin isimleri yazılmış sadece. Yani ben on tane projede çalıştım. E, projenin isimleri şunlar. E, bu hiçbir şey anlatmıyor. E, projenin tanımlaması. Belki bir şey anlatıyor ama yüzde yirmi beş. Yani çok, yani projenin nasıl bir proje olduğu çok bir şey anlatmıyor. Kendi sorumluluklarınızı yazarsanız, e, daha önemli. İşte burada, e, kayda değer bir şeyler eklemişsiniz demektir. Ama bir projede, bir sorumlulukta şirkete veya projede ne kattığınızı eğer özellikle de yüzdelik olarak belirtip verebiliyorsanız, yani atıyorum, e, bir S Q L optimizasyonu yaptım, S Q L'lerin hızı yüzde yetmiş hızlandı gibi. Bunu yazabiliyorsanız çok başarılı bir C V'ye sahipsiniz demektir. Yani bunun gibi, e, taktikler var. E, bu tüm taktikler için dediğim gibi ayrı bir bölümle incelemek, e, işlemek lazım. C V gerçekten üzerinde çalışılması gereken bir şey. Kapıyı aralayan meselelerden bir tanesi. Ama her şey değil. Birazdan göreceğiz.
Tamam hocam, bu konuyu da, bu konuyu da gündemimize alalım o zaman. Başka bir bununla da alakalı ayrı bir program yapabiliriz öyleyse. Önemli bir konu.
Tabii yani C V bir program olarak yine ayrı bir, e, I T Talks yapabiliriz. Arkadaşlara anlatabiliriz temel meseleleri ama, e, birebir çalışma meselesi de çok önemli C V konusunda. Portföy meselesi var. Ee, özellikle yani çok, e, net olarak görülebilecek örnek grafik designerlardan çıkıyor. Bugüne kadar yaptıkları tasarımları, sergiledikleri portföyleri. Ama bu, e, bir yazılımcı için de geçerli bir mesele. Bugüne kadar yazdığı kodlar, tabii şirkette yazdığı, e, özel kodlar değil ama yaptığı çalışmalarla alakalı kodları sergilediği GitHub gibi hesaplar. Bir portföy oluşturur. E, Belirli proje paylaşımları LinkedIn'de bir portföy oluşturur. Böyle bir portföyle karşı, yani şirketin karşısına çıkmak önemli. Bunu her zaman e, önceden hazırlamak gerekiyor. Yani mesela elinizde e, mesela diyelim hiçbir şey bilmiyordunuz. I T'ye giriş yaptınız ve bir kursa yazıldınız. altı ay boyunca eğitim aldınız. Şimdi bu altı ay boyunca aldığınız eğitimde her gün kodlama yapıyorsunuz neredeyse. Çünkü size üç beş saat ne kadar eğitim veriyorlarsa evde de size çalışmanız için zaman ayırmanız gerektiğini söylüyorlar. İşte burada yazdığınız tek satır kod bile çok önemli. Bunların hepsini aşama aşama GitHub'a yüklediğiniz zaman bir portföy elde edersiniz. Ama eğer işe başvurma günü bu kodların hepsini ben sergileyeyim diye GitHub'a yüklemeye kalkarsanız tek bir gün içerisinde bir hareket belirlemiş olacaksınız. Çok bir anlamı olmayacak. E, portföy aynı zamanda yazılım geliştiriciler için şu demek, e, bir yazılım geliştiricinin tecrübesi kod başında geçirdiği zamanla alakalıdır. Portföy sizin kod başında yeteri kadar zaman geçirdiğinizi, farklı kodları gördüğünüzü, e, eğer open source bir projeye katıldıysanız ya da gönüllü bir iş yaptıysanız, burada kolaboratif çalıştığınızı, başka insanlarla beraber çalışabildiğinizi, bir takım içerisinde yer alabildiğinizi gösteren bir tecrübedir. Daha önce şirket tecrübesi edinmemiş olabilirsiniz. Ama portföy bu açığınızı kapatmak için büyük bir aşamadır.
Ee, Muhammed Hocam soru sorabilir mi abi?
Tabii abi, buyurun.
Araya girsin. Abi şimdi e, evet. E, şimdi bu kitap yükleme olayı nasıl abi? Onu bir küçük bir başlık olarak tekrar alabilir miyim abi? Portföyü nasıl yükleyeceğiz?
Şöyle abi, e, GitHub e, sizin e, kod paylaşımınızı sağlayan bir ortam. E, Git kodlarını kullanarak veya sadece web sitesindeki arayüzü kullanarak yazdığınız kodları oraya yüklüyorsunuz. E, bir açıklama yazıyorsunuz, readme. Bir de ona e, lisans ekliyorsunuz. Yani yazdığınız bu kodun kopyalanıp kopyalanamayacağını, ondan sonra e, open source olarak geliştirip geliştirmediğinizi belirten bir lisans dosyası ekliyorsunuz. E, bu sizin için işte kodunuzu sergileme yeri oluyor. Ayrıca eğer belirli bir çevreniz varsa kodunuza yorum isteyebilirsiniz. Orada başka insanları takip edip e, kodlarına e, ekleme yapabilirsiniz. Open source olarak açılan projelerde hani görev isteyip, yani yazılacak bir fonksiyon vardır, onu siz yazarsınız. Bunun gibi davranışlar e, GitHub'da yani size bir portföy oluşturuyor. Yaptığınız her e, aktivite o gün içerisinde bir kayıt atıyor. Böyle bir ekranı var GitHub'ın. E, Orada e, sizin için işte hangi günler, ne kadar kod yüklediğinizi işte açık yeşilden koyu yeşile e, belirten e, bir sayfa. E, yani dediğim gibi şu an yine konumuz...
Hı. LinkedIn'de hocam insanlar mesela,
Buyurun abi.
evet biraz konunun dışına çıkıyoruz ama önemli bir konu hocam. Şu anda bakıyorum mesela iki bin yirmi bire girince insanlar e, iki bin yirmide GitHub e, o dediğin ekranı paylaşıyorlar sürekli LinkedIn'de mesela.
Evet.
Bir yılda neler yaptım gibisinden. Demek ki bunlar önemli yani, bakıyorlar yani bunlara. Anladığım kadarıyla hani biz sadece GitHub'daki kodlarımız yüklü olması yeterli diye düşünüyoruz ama yeterli değil yani.
Özellikle bu pandemi süreci.
Düzenli bir periyotlarla oraya kod yüklenmesi, oradaki o mavi yeşil hareketlerin olması da önemli yani öyleyse. Bir günde yüklemek yetmiyor yani bütün kodları.
Evet, evet kesinlikle. Yani şimdi altı ay kurs ıı, aldım deyip geçmek var. Yani bu mesela tecrübesiz arkadaşlar için söylüyorum. Yani altı ay boyunca bir kurs aldım deyip geçmek var. altı ay boyunca yazdığınız her kodu, gelişmenizi e, GitHub üzerinde sergileyerek hani buradan başladım, bu noktaya geldim şeklinde bir e, referans noktası oluşturmanız bambaşka bir şey. GitHub'da yine yani GitHub, GitHub tek örnek değil, e, farklı yerler olabilir. Kendinize bir site de hazırlayabilirsiniz bu konuda. E, blog yazabilirsiniz e, aşamalarınızı. E, böyle bir portföy oluşturma meselesi de önemli. E, yani aslında gerçekten hani bunların hepsi böyle birer e, ciddi e, konu, tek tek işlenmesi gereken. Ama bugün biz biraz mülakatlar üzerinde duracağımız için e, çok detaya inmiyorum şimdi.